Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook'taki SafariEscape oyunundaki sınırsız oyun içinde ama oyun içinde sınırsız altın ve para, skor puanı ve kalp, can almayı, can çoğaltmayı göstereceğim ve hızlı level atlamayı göreceğiz. Buyurun hep birlikte izleyelim bakalım neler oluyor. Programımızı açalım önce. Buradan ben Mozilla'dan oynadığım için plugin container exe'yi işaretliyorum. Atak diyorum. OK diyoruz. Coins'e tıklıyoruz arkadaşlar. Bazıları oyuna girdiğimiz zaman enable olarak gözüküyor. Şu anda kontrol edelim hepsini. Evet. Live beş yazan can arkadaşlar. Kalp alma. Kalbimiz çoğaltıyor. Canımızı çoğaltıyor. Öbürlerini oyuna girince alacağız. Şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi küçültelim sayfamızı. Evet arkadaşlar, bakın dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ve altmış dokuz kalbimiz var şu anda. Buralara oyuna başlarken mutlaka tıklıyoruz. Patlayıcıları alıyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli noktalar. Ve oyna diyoruz. Evet, devam edelim. Bunlar aldığımız oyunun başındaki patlayıcılar.
Şöyle biraz yukarı çekeyim, rahat görelim. Evet, bir tane hayvan kurtulduğu zaman zaten hepsi kurtulmuş gibi sayıyor. Birden levelimizi geçiyoruz. Bakın en üstlerde de yerimizi alıyoruz. Paramız sadece oyun içinde geçerli. Kalbimizde oyunu yenilediğiniz zaman hepsi gider arkadaşlar. Evet. otuz iki leveldeyiz. Bunları alıyoruz. Unutmuyoruz. Oyna diyelim. Sıkışmadan bombalarınızı patlatmazsanız daha iyi olur. Bazen tıkanıp kalabiliyor oyun. Mesela şuradan patlatalım. Şöyle yapalım. Evet. Levelleri hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Evet, otuz üç level oldu. Bakalım. Şunları da işaretleyelim. Bunları unutmuyoruz. Mutlaka oyunun başında bunları alıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Gördüğünüz gibi yıldızlarımız da full oluyor arkadaşlar. üç yıldızımızı alıyoruz. Evet. Bu da bu kadar.
Evet. Hilemiz bu kadar arkadaşlar. Bakın canımız beş yüz kırk üç tane oldu. Şöyle yakından göstereyim. Canımız beş yüz kırk üç tane oldu. Paramız oyuna girdiğimiz zaman, başlattığımız zaman dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane oluyor. Hilemiz bu kadar. Hepinize keyifli oyunlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.